Türk'ü sadece ordularla değil, hediyelerle, kızlarla, altınlarla teslim almak isterdi.
Uymazsanız duvarlarınızı yerle bir ederim.
Fakat Kapgan Kağan bu tuzağa düşmedi. Çin'e elçiler gönderdi. Onların gönderdiği sözde bağlılık hediyelerini aldı ama diz çökmedi. Onun orduları Çin sınırlarını deldi, saray kasabalarına kadar ilerledi. Saraylar yıkıldı, surlar aşıldı. Akınlar öyle derinleşti ki Çin yıllıklarında şöyle yazıldı. Kapgan Kağan'ın orduları gökten inmiş sanıldı. Ne duvar durdu, ne ordu dayandı. Kapgan Kağan'ın devri Göktürk Kağanlığı'nın kudretinin doruğa çıktığı çağdı. Artık sadece göçebe boyların devleti değil, Asya'nın merkezinde bir imparatorluktu bu. Doğuda Kitan, Tatabi ve Moğol boyları ona itaat etti. Batıda Türgişler ve Batı Göktürk kalıntıları ya bağlandı ya yenildi. Güneyde Tibet ve Çin.